Mücadele edilen suç çetesinin eylemi bir değil, iki değil, üç değil, onlarca dosya, yüzlerce, belki binlerce insan bunlar yüzünden mağdur oldu. Hapse girdi, işinden gücünden oldu. Tabii ona göre de şüpheli sayısı, müşteki sayısı artacak. Ona göre soruşturma derinleşecektir.
Askeri casusluk ve balyoz kumpaslarının avukatı olan Murat Ergün, Türk ordusuna kumpas kuran F tipi yapılanmaya yönelik yapılan operasyonları ulusal kanala değerlendirdi.
Ona göre ağır kapsamlı bir dava olacaktır. Ama bu olmadan da Türkiye'deki yargı sisteminin düzelmesi veya kamu kurumlarının düzelmesi mümkün değil. Yani e, emniyette, bürokraside, şurada burada bir takım operasyonlar yapılıyor, görüyoruz, takip ediyoruz ama tabii bunların e, bir bütün olarak başarıya ulaşabilmesi için hangi kurumda kim varsa onlarla mücadele edilmesi lazım.
Ülke istikbali için bu suç örgütlerinden kurtulmalıyız diyen Ergün, İzmir'deki operasyonda gözaltını engellemek için şüpheli subayların topluca sağlık raporu almasının örgütlü bir eylem olduğunu belirtti.
E, olan koşullarda aynı anda hastalanmayacaklarını e, varsayarsak aynı anda rapor alıyor olmaları birlikte hareket ettiklerini gösteriyor. Birlikte hareket etmeyi ben e, tahmin ediyorum soruşturmayı yürüten yetkililer de benimle benzer şekilde düşünüyorlar. E, örgütsel hareketin bir örneği.
Ergün, operasyonların devam etmesi gerektiğini belirtti.
Soruşturmalar derinleştikçe, yeni bilgi belgelere, delillere ulaşıldıkça e, yeni yeni operasyonların yapılacağını değerlendiriyorum.